Hatay Kariyer ve İstihdam Merkezimizle il genelinde iş arayan bireylerle iş gücüne ihtiyaç duyan özel sektör işletmelerini buluşturuyoruz.
Burada Mehmet Öntürk Başkanım sağ olsun bir ilklerden birini daha gerçekleştirdi. Tüm ziraat odalarını yanına alarak böyle bir projeyi başlattı. Kendisine ve Sayın Valimize ve İnsan Kaynakları Başkanlığı'na teşekkür bir borç bilip sizleri saygıyla selamlarım. Sağ olun, var olun.
Bugün burada Hatay ilimizin geleceğine katkı sağlayacak çok önemli bir projenin başlangıcını hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Hatay Büyükşehir Belediyesi önderliğinde hayata geçirilen bu proje, Hatay Kariyer ve İstihdam Merkezi ile iş arayan hemşerilerimiz ve iş gücü ihtiyacı olan özel sektör işletmelerimizi bir araya getirmeyi amaçlamaktadır. Hatay'ımızın sosyoekonomik kalkınması ve gençlerimizin geleceğe daha sağlam adımlarla yürümesi için bu projeyi son derece önemsiyor ve destekliyoruz.
Ben de bir iş insanı olarak, iş arkadaşlarımdan, esnaf odalarından, sanatkarlardan, ziraat alanından, hangi alana da gitsem eleman bulamıyoruz yakınmalarıyla karşı karşıya kaldım. Seçim öncesi böyle bir projeyi beyannamemize koymuştuk. Zor bir süreç, bunu biliyorum. Ama burada biz dirayetli olursak, gayretli olursak inşallah gençliğimizi bir meslek sahibi yaparız, kalıcı bir iş imkanı buluruz ve bunların da takipçisi bizler, siz devlet olarak takip ederseniz inşallah ülkemizin ekonomisinin katkısına bir model oluruz diye böyle bir proje başlattık. Bugün vaatlerimiz arasında verdiğimiz bir işi daha başlatmanın mutluluğunu yaşıyorum. Başta Sayın Valime, bakanlıklarımızın kıymetli müdürlerine ve bizim insan kaynakları ekibimize çok teşekkür ediyorum. Katılımınızdan dolayı da, bu projeye sahip çıkmanızdan dolayı da siz değerli başkanlarımıza teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Bugün Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın göreve geldiği günden beri pek çok alanda yapmış olduğu çalışmalara bir ek olarak Hatay Kariyer ve İstihdam Merkezi'nin ilk açılışını, ilk çalışmaya başlama gününü hep birlikte günüyle bir aradayız. İş arayanla işvereni buluşturmak, doğru bir ortamda buluşturmak, doğru bir şekilde buluşturmak, doğru bir şartla buluşturmaktır. Şimdiden bu projenin yapılmasında emeği geçen, başta Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere çalışma arkadaşlarına, bu projeye değer katan, katkı sunan, paydaş olan herkese teşekkür ediyorum. Hatay Kariyer ve İstihdam Merkezi'nin başta Hatay'ımız olmak üzere belki de ülkemizin değişik yerlerine de yer yer ilham kaynağı olacak. Ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyor, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Hayırlı olsun.